Zanneder ki o üst üste yığdığı servet, üst üste kondurduğu apartman katları kendisini ebedi olarak mesut edecek. Zanneder ki dünyada hep daimi kalacak. Bu zan, bu batıl zannın tesir altında yaratılış gayesini kaybedebilir insan. Onun için bu gölge nizama çok dikkat etmek ve işin aslını hiç kaybetmemek lazımdır ki, bakınız hemen bir misalle işin özüne intikale çalışalım. Malumunuz bulunduğu üzere üç daire halinde bir hakikat var. Bir şeriat dairesi. Şeriat. Her şeyin nizamı, her şeyin disiplini, her şeyin ölçüsü orada. Ölçü, nizam, şeriat. Şeriatın biraz daha içine doğru girdiğiniz zaman tarikat göreceksiniz. Tasavvuf ve tarikat. Daha içeriye girdiğiniz zaman hakikat dairesini göreceksiniz. Şeriat dairesi, tarikat dairesi, hakikat dairesi. Üç daire halinde. Şimdi mülkiyet nizamını bu üç daire içerisinde görmeye çalışalım. Şeriatta hepimiz biliriz. Hepimiz bilmekteyiz ki şeriat dairesinde herkesin mülkiyeti, herkesin tasarrufu, herkesin varlığı kendisine aittir. Gasp edemezsiniz, sirkat yapamazsınız, çalamazsınız. Şeriat dairesinde mülkiyet iddiası, varlık iddiası caiz kılınmıştır. Böyle bir mülkiyet davası olmasaydı insanın çalışma aşkı, sahi ve mesaisi bulunmazdı. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى nizamı. Bakınız ne kadar mühim. Tek kelimeyle şeriat dairesinde senin malın senin, benim malım benimdir. Kimse yağma edemez, gasp edemez, sirkatte vesaire zararda ziyanda bulunamaz. İlahi nizam şeriat dairesinde mülkiyetler muhafaza edilmiştir. Tek cümleyle söylüyoruz. Senin malın senin, benim malım da benimdir. Şeriat dairesinde. Tarikat dairesine giriyoruz. Tarikat dairesine giriyoruz. Seyr-i sülûk nizamı içine. Allah'a giden terk-i masiva içinde varlıkları, eşyaları, maddeleri birer birer bırakmak suretiyle mülkü emlaki değil, malikül mülkü bulmak iddiası içinde. İnsan onu bulacak. Malikül mülkü buldunuz mu, bütün mülkiyete malik olmuş sayılırsınız. Tarikat dairesinde Nefsten feragat var, fedakarlık var, terk-i masiva var, eşyayı maddeyi yavaş yavaş terk ederek eşyanın ve maddenin sahibi Allah'a doğru gidiş başlıyor. Tarikat nizamında. O halde tek ölçüle diyelim ki tarikatta senin malın senin, benimki de senin. Ben fedakarlık ediyorum. Ben tasadduk ediyorum, teberru ediyorum. Dağıtıyorum, veriyorum. Tarikatta ölçü biraz daha hassasiyet kazandı, dikkat içine girdi ve bir hususiyet kesbetti. Senin malın senin, benimki de senin. Feragat, fedakarlık ve tasadduk nizamı, tasavvuf nizamı. Gelelim hakikate. Hakikat dairesinde lehu mulkus semavati vel ard. Ve lillahi mulkus semavati vel ard. Hakikat dairesinde ne senin malın senin, ne benim malım benim. Hepsi Allah'ın. İş bitiyor. Şeriatta seninki senin, benimki benim. Tarikatta seninki senin, benimki de senin. Hakikatte ne seninki senin, ne benimki benim. Hepsi Allah'ın. Öyleyse mülk kavgası batıldır. Veya maddeye aldanmak, eşyaya aldanmak, mağazaya, ticarete aldanmak, sade bir gölgeye kapılmak demektir. Bütün mülkiyet iddiası izafidir, arızidir, bir noktada nihayete erecektir. Malikül mülk Allah'tır. Başka bir kimse değil. Öyle ya, mezar başında her şeyini bırakarak toprağa gömülen insanlara sormak mümkün olsaydı da sorar, sorsaydık. Senindi bu apartmanlar, madem senindi bu mağazalar, senindi bu mülkü emlak, neden hepsini bırakıp da çırçıplak toprağa gömüldün?